SRC 5 tehlikeli madde taşımacılığı temel eğitim ve tanker eğitimi hakkında bilgi vermek için sizleri en yakın Okan Sürücü kursuna bekliyoruz. Okan Sürücü Kursları yeni iş fırsatları sunmaya devam ediyor.
Kaçta çalışıyoruz yine?
Burhaniye'ye 7 kilometre uzaklıktaki 60 haneli Hisar köyünde toplu iftar geleneği yıllardır devam ediyor.
Abimler falan da gelecek şimdi. Abi.
Boş ama sofra. Fatih.
Fatih! Bak bu seni de çeksin.
Köyde Ramazan ayı boyunca sırayla her gün bir aile tüm köye iftar yemeği veriyor. Bir ailenin iftar yemeği verdikten sonra tekrar yemek vermesi için bir yıl beklemesi gerekiyor. Zira bu köyde iftar sırası 2 yılda bir geliyor.
Kasıp kavurmuyor mu bunlar?
Ne gelmiyor?
İftar sırası gelen aile çeşit çeşit yemekler hazırlayarak konuklarını en iyi şekilde ağırlamaya çalışıyor. Genellikle iftar sofraları evlerde hazırlanıyor. Evi müsait olmayanlar da köy meydanında iftar veriyor. Hisar köyü sakinleri geleneğin yüzyıllardır devam ettiğini ve bu geleneği gelecek yıllarda da devam ettireceklerini söylediler.
Köyümüzde iftar yemeği yüzyıllardan beri yapılmaktadır. İşte 60-70 tane köyümüz. 2 senede bir sıra geliyor insanlara. Kadınlar ayrı, erkekler ayrı şekilde iftarımızı yapıyoruz. Yıllardan beri bu geleneklerimiz devam ediyor. Bugün de sıra bizdeydi. Konu komşu toplandık, iftarımızı yaptık. Bu geleneği daha yıllarca devam ettirmek istiyoruz.
Allah oruçlarımızı, iftarlarımızı ve bu hayırları yapanların hayırlarını Cenab-ı Hak kabul etsin inşallah. Biz Burhaniye'den arkadaşımızın vermiş olduğu iftar yemeği için Hisar Köyü'ne geldik. Bu çok güzel olan adetleri devam ettirdikleri için onlara çok teşekkür ederim. Daha herkesin bu örf ve adetlere uymasını, destek çıkmasını temenni ederim.
Biz köyümüz halkı geleneğimizi, göreneğimizi sürdürüyoruz. Konu komşu geliyor, yemek pişiriyoruz. Eskiden yeniyor, içiyor, iftarla açılıyor. Çok güzel oluyor. Misafirlerimiz geliyor. Köyün içinden geliyor. Komşulara dağıtıyoruz. Dünürler geliyor. <laughs> Geleneği de yaşatma devam edeceğiz.
Köyün şu durumu var. Bir ay Ramazan boyunca ev sahibi bir gün yemek yapar. Bütün Ramazan hep bugün onda yarın onda bir ayı çeşitli yiyeceklerle bitirirler giderler. Bu köyde öyle bir hayırlı bir adet var.